Eski bir ahşap kutu, ancak sıradan değil. İçinde bir kötülük hapsolmuş olabilir. İşte Dybbuk kutusunun lanetli hikayesi. 2001 yılında Portland'da yaşayan Kevin Mannis bir açık artırmada bu kutuyu satın aldı. Ancak içinde saklanan şeyin farkında değildi. Kutunun içinde eski madeni paralar, kurumuş bir gül, iki tutam saç ve tuhaf bir yazı vardı. Ve Kevin'in hayatı o günden sonra asla eskisi gibi olmadı. Kutuyu açan herkes açıklanamaz kabuslar, gölgeler, elektrik kesintileri ve boğulma hissi yaşadı. Kevin'in annesi felç geçirdi. Birçok insan bu kutunun lanetli olduğunu düşündü. Bugün Dybbuk kutusu bir müzede saklanıyor. Ancak hala lanetli olduğuna inananlar var. Sizce gerçek mi? Yoksa yalnızca bir efsane mi? Yorumlarda buluşalım.